Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi haftalar tabii ki. yirmi dört Temmuz haftası itibariyle bol şans, bol kazançlar. Bundan sonraki birkaç haftada arkadaşlar çok fazla kendinizi böyle üzmenize vesaire gerek yapacak durumlar yok. Sizi bekleyen çok güzel bir yol haritası var. Endekse baktığınızda hem dolar bazlı hem T L bazlı, dolar bazlı bakıldığında beş yüz doların üzerinde sekiz yüz dolar. T L bazlı bakıldığında da yirmi iki bin, yirmi üç bin puan seviyelerine kadar hareketi arkadaşlar takip edeceksiniz. Bu da öyle yıllar yılı birkaç yıl sürecek bir hareket değil. iki bin yirmi üç itibariyle de enflasyon bildiğiniz gibi başımızda olmaya devam edecek ve artarak devam edecek. Yıl sonunu yüzde altmış, yüzde altmış beş seviyelerinde kapatması bekleniyor. Bu da Borsa İstanbul için roketin de roketi demektir. Kur zaten yukarı yönlü gidiyor. Bunu tutmamız mümkün değil. Buna da izin verildi. Her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan faize izin vermese de, çok yeşil ışık yakmasa da, bu denilse de bunların hepsi planlı, projeli bir şekilde Türk lirasının devalüasyonuna izin vermek gördüğümüz gibi. Yani o yüzden çok fazla haber akışlarına ya da siyasete odaklanıp kendinizi üzüp büzmeye gerek yok. Arkadaşlar şimdi burada kabaca bir değerlendirme yapacak olduğumuzda içinde bulunduğumuz mevcut dalga bin iki yüz puan seviyelerinden itibaren bulunduğumuz ana hareketin son dalgası ama uzun bir dalga olacak. Bu yirmi bin puan seviyelerini geçen bir dalga olacak. Şimdi burada bunun tabii teyitlerini de yapalım. Sizlerle birlikte iyi bir analiz olacağını düşünüyorum. Kabaca şu seviyede güzel bir dip oluşturulmuş ve buradan sonra da hareket zaten, e, yolculuğunu arkadaşlar başlatmış. Bakıldığında buralar, yani hareketin başladığı nokta burası zaten. Onun öncesi yatayda vesaire böyle biraz sürüncemeli geçmiş. Gerisine bakmaya gerek yok. Hareket buradan başladığına göre birinci dalga bin iki yüz altmış puan. Birinci dalgayı buradaki iğneli mumla bitiriyoruz. iki bin dört yüz puanda. Düzeltmesini alıyoruz. Şöyle dalgayı alalım, pardon. Birinci dalga burası iki bin dört yüz. İkinci düzeltme dalgası iğnenin bittiği yer bin yedi yüzler. Sonra arkadaşlar iki bin yirmi iki rallisini başlatıyoruz ve bir yılda üçüncü dalgayı tamamlıyoruz. Üçüncü dalgadan sonra iki bin yirmi üç ilk yarısı itibariyle bildiğiniz gibi düzeltme başladı. Şubat ayında deprem felaketi. Ondan sonra yine hiç istemediğimiz bir seçim belirsizliği süreci yetmezmiş gibi ikinci tur vesaire derken dördüncü turu dört bin iki yüzlerde bitirdik. Ve seçim belirsizliğinin bitmesi, yeni ekonomi yönetiminin göreve başlaması, piyasanın isteklerine birebir olmasa da iyi bir şekilde tatmin edici cevapların gelmesiyle birlikte piyasa ana yükseliş hareketine tekrardan başladı ve beşinci dalgayı da başlatmış oldu. Şimdi burası uzun vadeli gidişatın arkadaşlar en net görüntüsü baktığınızda ve bu hareket böyle yirmi bin lira doğru uzayacak. Bunu zaten takip edeceksiniz. Ha, Gidiş hızı beklediğimizden de sert. Bu hem iyi olduğu kadar hem de arkadaşlar tedirgin edecek olan bir durum. Çünkü zirve seviyelerinden içeride eğer kalınır ise bu sizin için bir sonun başlangıcı olur. Bunu da belirteyim. Gidişat bu. Şimdi biz bu dört ile beşinci dalga arasındaki hareket, işte bir iki üç dört beş diye birinci dalga, sonra bir iki üç dört beş diye ikinci dalga ya da A B C düzeltme dalgaları diye kısa vadede sizlere arkadaşlar bahsediyoruz. Bunu siz istediğiniz için, yani bize kısa vadede bir cambaz lazım. Nereden döner, nereden dönmez bunu merak ettiğiniz için ve daha çok buna taptığınız için ben de bu analizleri yapıyorum dürüst olmak gerekirse. Ama siz ana görüntüye odaklanın ve şu noktadan itibaren başlatmış olunan yükseliş trendine bakın. Hareketin ana yükseliş başlangıcı da zaten burası. Ve buradan itibaren biz ne yapıyoruz? Yükseliş trendini zaten onaylıyoruz, değil mi? Her şey yani ispatlarıyla birlikte karşınızda. Şimdi neden biz yirmi iki bin puan diyoruz? Neden yirmi binler diyoruz? Neden buralara gidecek diyoruz? Arkadaşlar dibi trend temelli bir alacağız. bin iki yüz altmış puan seviyesi. Bize bariz belirgin olan ikinci bir tepe lazım. Yani burada bir tepe lazım bariz belirgin olan. Birinci dalganın oluşturduğu tepe bariz bir tepe değil. Çünkü üzerinde beş bin yedi yüz olan tepe daha belirgin. Ve üçüncü dalganın da bitiş noktası. Sonraki en belirgin olan dip burası. Çünkü trende de temas gelmiş ve yatayda da biraz oyalanmış. O yüzden burayı baz almak zorundayız ki zirveyi burada çözebilelim. Yani burada bir yol haritasıyla birlikte birleştirebilelim. Baktığımızda arkadaşlar kısa vadeli cambazlık isteyenler varsa buyurun altı bin dokuz yüz yirmi beş puan. Bir tık daha üzeri olursa yedi binlere gösteriyor. yedi bin kısa vadeli dikkat edilmesi gereken endeksin görüntüsündeki seviye. Onun üzerinde takip edeceğiniz yedi bin altı yüz, sekiz bin altı yüz dirençleri var. Takılmayın bu noktalara. Hatta bunları bakmayın bile, unutun. Buralarda zaten durmamız mümkün değil. Yani buralarda bir dengeli bir denge arayışı mümkün değil. Denge arayışı on iki bin puan seviyelerine doğru gelir. Yani şu noktanın olduğu bölge. Buralar arkadaşlar dikkat. Buralar kısa vadeli bir dökme için bence ideal bölgelerdir. Ee, ve temkinli duruşunuzu bence devam ettirin. Ama aması var arkadaşlar. Bu döngüyü nerede tamamlarız sorusuna, bu yükselen kur, Türk lirasının devalüasyon sürecinin uzayacak olması ve enflasyon belasının da başımızdan eksik olmayacağı bir buçuk iki yıllık süreçte, yani endekste buralara kalmayabiliriz ama belli de olmaz e, tarih olarak. Kabaca böyle değerlendirirsek yirmi iki bin yirmi üç bin puan seviyelerini artık buralarda bitiririz. Ha.
Şimdi buralardan almayıp işte seçim öncesi şu bölgeden almadınız biliyorum. Halen daha almıyorsunuz. Ben biliyorum gidip buralardan alacaksınız. Sonra da birkaç yıl bu endeks düzeltmeye girerken, piyasa normale dönerken, enflasyonist baskılar normale dönerken burada da tabii kendinize arkadaşlar günah keçisi aramaya başlayacaksınız. Daha bugünden söylüyorum. Yani gidişat böyle olacak. Zaten bura onaylıyor. Teknik analiz de onaylıyor. Şimdi buna diğer bir detay ise arkadaşlar, tabii şu yükseliş trendini bir kez daha çizeyim mi? Çok güzel bir hareket çünkü yakalanmış olan ve başlangıç noktasından itibaren de güzel geçerliliğini koruyor. Bu kalsın. Şimdi bu tüm yapmış olduğumuz çalışmaları destekleyen yardımcı araçlarımız var mı? Yani burada R S I'dir, M A C D'dir. Yani gidişatı onaylıyor mu haftalıkta, aylıkta? Kabaca baktığımızda, yani orta ve uzun vadeye ilişkin baktığımızda buna bakalım. Arkadaşlar R S I'ye baktığınızda R S I yetmişin üzerine daha yeni geçmiş. Zaten sert hareketlerin sebebi de bu haftalık bazdaki. M A C D zaten bize onayı vermişti. Sıfır bölgesinin üzerinde deprem sonrası toparlanmıştık. Burada zaten uyarılarımızı yaptık. Hareket daha yeni başlıyor. Uzun bir yola çıkıyoruz dedik. Hatta şu bölgede sizin piyasayı sahibi olarak gördükleriniz yıl sonuna beş bin iki yüz elli beş bin yedi yüz elli gelmez demişlerdi. Ama biz, e, sıradan bir vatandaş olarak buraların, yani bırakın altı bin beş yüzlerin bile yılın sonuna kalmayacağını dile getirmiştik. Bugün yedi binlerden bahsediyoruz ve yirmi binleri artık telaffuz etmeye başladık. Arkadaşlar gidecek çok fazla alanımız var. Bakın endeksin yani R S yetmişin üzerindeki geçmiş hareketlerine baktığınızda kabaca iki bin beş bin yedi yüz arası. Şu anda daha yeni kafamızı buraya sokmuşuz. Gördüğünüz gibi yani güvenli yükseliş bölgesine daha yeni giriş yapmışız. Bırakın gitsin. Benim hissem niye geride? Benim sektörüm niye geride? Benim aldığım kağıt, bütün kağıtlar yükselirken benimki niye geriye gidiyor? Benim hissemdeki tahtacı S P K ile beraber çalışıyor. S P K bunlara müsaade ediyor. Benim şirketim zarar açıklıyor. Benim şirketimin bilançosu iyi gelmedi. Benim şirketimin fiyat kazanç oranı yüksek. Odur budur. Ya bırakın bunları. Bunlarla endeks ya da hisse senetleri yürümez arkadaşlar. Hisse senedinin yürüyebilmesi için ya da bu sektörün yürüyebilmesi için bir ucuzluk olması lazım. Ve bir potansiyel olması gerekir. Şu anda da bu ucuzluk da var dolar bazında. iki yüz altmış dolar direncini takip ediyoruz. Önümüzde bir beş yüz dolar, sonra sekiz yüz dolar. Endekste de bir on iki bin dolar, sonra bir yirmi bin dolar hattını takip edeceğiz. Ama buralarda artık bir dur diyeceğiz. Şimdi bu haritaya göre bence gidilirse iyi olur.
Ya işte ben bakıyorum benim şirketim endeksime göre e, çok geride. Daha hızlı gidecek senin şirketin. Gitmeme gibi bir lüksü yok. Yani Arap atı gibi gidecek. Bakın bugün Araplara ağızlarını sulandıra sulandıra elli milyar doları babasının hayrına buraya bu getirmiyorlar arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Burada bir potansiyel var. iki bin yirmi ikide olduğu gibi iki bin yirmi üçte de geç başlasa da ikinci yarısından itibaren dünyanın en iyi kazandıran borsalarının ilk üçünde olacağından eminim. Hatta ilk biri de zor-, zorlayabilir. Bu iki bin yirmi dörde de sarkacak gibi duruyor şu anki görüntüye göre. Korkmayın. Korkarsanız para kazanamazsınız. Ben bu süreçte birçoğunuzun, yani borsaya yeni girenler ya da bayağıdır bu noktada kendini faal olarak gösterenlerin hayatında özellikle iki bin yirmi iki yılında bu kadar güzel para kazanacağı bir dönemi ben bir daha bulamayacağınızı düşünüyorum. Bu sizin için son şans. Bakın bu tamamen benim kişisel öngörüm. Bunu yanlış anlamayın. Tavsiye niteliği vesaire değil. Borsaya gelin ya da şu sektörü şu kağıdı alın vesaire diye zaten analiz yapmıyorum. Gördüğünüz gibi. Genel beklentimi söylüyorum. Bu adam da ya-, yanılmaz. Bunu da belirteyim. Yine hatırlatırım ben. Ee, ve altı bin iki yüz elli işte altı bin bantları beş bin yedi yüz elliler yıl sonuna kadar gelmez diyenler vardı. Ben de seçim sonrası altı bin iki yüz altı bin beş yüzler gelmez ise, yaz sonuna kadar özellikle bu, bu gelmez ise ben de bu kanalı kapatır giderim dedim. Bugün Temmuz ayını daha bitirmedik. Endeks yedi bine dayandı. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz bir aileyiz. Yani sonuçta burada iki yüz elli bin kişiyiz, sonunda bir geçebildik. Yani, ee, bu önemliydi bizim için. Bayağıdır burada bir takılmıştık. Rahat olun. Korkmayın. Yani korkarsanız para kazanamaz iseniz. Yani kendinizi mutsuz hissedersiniz. Korkmayın ki para kazanın. Risk alın. İşte ben gideyim döviz alayım, altın alayım. Ya bu sana para kazandırmaz. Senin elindekinin değerini bile korumaz. Yani ben bunu her zaman söylüyorum ama tamam alın, alınacağı zamanlar vardır. Biz almadık mı? Yani mesela biz döviz almadık mı? Aldık mesela. İşte burada bizim zaten popüler olmamızın sebebi de buydu. İşte burada üç yirmi, e, bakıldığında şöyle grafiği şey yapayım da anlayın. E, yani buralarda arkadaşlar biz ne yaptık? Hep işte forum sitelerinde orada burada zaten başlamıştık. Şu bölgedeydik yani ta-, bizim tanıştığımızda. Yani bize böyle hareketler bu lazım ki böyle bu dalgalar böyle, e, lazım ki kur tarafında para kazanalım. Yoksa Enflasyon baş göstermiş. Bununla birlikte kur baskılanmış. O oluyor, bu oluyor. Yani do-, dövizden para kazanamazsınız. Ha, şuradaki atağı diyeceksiniz. Arkadaşlar burada siz para kazanmadınız. Burada geriden geldiniz. Yani bunu unutmayın. Ve şu anda da zaten mevcut duruma baktığınızda e, bu da sizi sevindirmesin yani bu atakta. Çünkü bu iki noktada da yani bu hem on sekiz buçuk hem de şu anda otuz liraya giden hatta başınızda önünüzde bir enflasyon belası vardı. Ama daha önceki noktada bir enflasyon telaşı yoktu. Zaten ondan sonra süreç e, dengesizleşti ve bu halleri aldı. Ya burada ben para kazandım diye asla kendinizi avutmayın. Para mara kazanmadınız. Yani o yüzden ben bulaşmıyorum. Yanlış da anlaşılmasın. Ha, isteyen alsın, isteyen satsın. Kim ne yapıyorsa yapsın. Beni bağlayan durum yok. Ama güzel bir potansiyeli de bence kaçırmayın. Araştırın. İşte e, sözleşme karşılığında destek mi alırsınız ya da ne yaparsınız bir yerlerden onu da bilemem. Ama ben gördüğümü söylüyorum. Ve sizlerle de burada her zaman birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. Bunu da bir kez daha belirteyim. İyi olacak yani borsanın görüntüsü öyle böyle değil. Yani bunu söyleyeyim. Biz de böyle avcumuzu ovuşturmaya zaten çoktan başladık. Endeksin genel görüntüsüne baktığımızda. Gidişat iyi. Yani daha da iyi olacak. Bu sert dik yükseliş sizi korkutmasın çünkü ucuzluk var. Yabancı burada zaten seçim sonrası belirsizliğin kalkmasıyla birlikte potansiyeli gördü kardeşim. Sen niye görmüyorsun? Sen niye korkuyorsun? Ve yapmış olduğunuz hata tek bir kağıda bütün parayı basmak. İşte buradan dolayı psikolojinizi kontrol edemiyorsunuz ama o kağıt da gider. Yani endeksin yirmi bin seviyelerini e, test eder yani merak etmeyin. Sadece kim önce gidecek, kimi geriden gelecek. Bu fiyatlamaya her zaman zaten alışkın olmanız gerekiyor. Rahat olun. Bence korkmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Kanalımızı bol bol destekleyin. Videolarımızı beğenip paylaşın. Abone olmayanlar da abone olup bildirim seslerini açsın. Benim videolarımın bildirimleri gelmiyor diyenler varsa da katıl butonu arkadaşlar. Oradan zaten bu gelmeme gibi şansı yok. Yeni haftada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.